Bak bak sloganla başla. Başla.
Çocuk katilleri hesap verecek.
Çocuk katilleri hesap verecek. Çocuk katilleri hesap verecek.
Devlet susmadı, susmayacak.
Devlet susmadı, susmayacak. Devlet susmadı.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Basın kartım var.
Yaşasın Devlet Meslek Lisesi.
Yaşasın Devlet Meslek Lisesi. Yaşasın Devlet Meslek Lisesi.
Basın. Basın kartım var.
Tamam, buyurun.
Orada amir yanına gitsin abi. Kimse kalmadı.
Biliyorum.
Tamam, ben gelince seni ararım.
Kayıt mı alıyor?
Basın kartım var benim.
Tamam, kapı görelim basın kartını.
Bakmadınız ki.
Tamam, ver kartını ver.
Bir tutmayın da.
Amir al dedi.
Tamam. Basın kartını da göster.
Tamam, basın kartını gösterene kadar kayıtlı olacağım ben.
Şey kapatın bak.
Basın kartımı gösterene kadar kayıtlı olacağım.
Bir saniye.
Basın kartımı gösterene kadar kayıtlı olacağım.
Ya şimdi yumruğu vurur indirir, tamam mı? Kapat kapat. Kapat.